Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir undawn elli üç, yok ne elli üç, elli iki level olduk. Bugün işte yeni lanet olası sınır elli ikide, yapacak bir şey yok. Para yatırmadığım için gücüm on altı bin dokuz yüz onlarda falan. Önemli değil, önemli değil. Güçlüyüz ama A K'miz mor olmasına rağmen derecesi gayet iyi. yüz otuz beşlerde zırh delmesi, cartları curtları falan filan var. İyiyiz yani. Şimdi ne yapacağız? Abluka görevimiz vardı. Ablukayı yapmadım. Neden yapmadım? Video için yapmadım. Şimdi ablukayı birlikte yapacağız arkadaşlar. Geliyoruz buraya. Kamp giriş git diyoruz. Hadi bir gidelim, ablukaya başlayalım. Benim oyunda yaşadığım tek bir sıkıntı var arkadaşlar. Gümüş param yok. Bulabilen arkadaşlar falan varsa yardımcı olursa çok sevinirim. Ben, ben sadece gümüş para sıkıntısı yaşıyorum bu oyunda. Onun dışında hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Yani yardıma ihtiyacım var gümüş para konusunda. Gördüğünüz gibi gold otuz dört K günlük standart, her zaman otuz dört K garanti kasarız yani. Daha fazla da kasarım da işte arkadaşlar çok fazla mesai ay- ayıramıyorum oyuna. Şimdi abluka geldik. Kasalarımıza bakalım şuradan. Depo full çakılı. Tabii ki depoyu kullanmayacağım. Şimdi şu adamın gücü kaçmış? Önce bir bakalım ona. Bu da girecek galiba. Bilgileri gör. Bilgileri gizlemiş, göremiyoruz. Neyse ablukaya git. Gitti. Oo, Sena topluluğunu basıyorlar. Sena'yı basana bas. Bugün böyle kendimi full P P hissediyorum. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Atak arttıran yemeğimizi. Neymiş bu, milkshake mi? Adı ne bunun? Kremalı meyveli milkshake. İki tane çilek, bir tane siyah üzüm, bir tane daha çilek koyduğunuzda bunu yapabiliyorsunuz. Hasarı kırk üç arttırıyor, gayet iyi. Şu an arttırdık hasarımızı da. Bunun girişi neredeydi baba? Şu ileriden soldan. Hemen. İleriden sola gireceğiz şimdi. Geldik baba. Burada bir kişi var.
Puny. Crushed just like that.
Tek başına duruyor burada. Şunu barışçıldan çek, silah al eline. Silahını çıkar. Kal yerde. Güzel. Run. Başka adamlar da geliyor galiba. Ya, onun kasası yoktu arkadaşlar. O yüzden vurup saldım. Sen müdür N P C kardeş. Şuradan da şeyi görelim. Tamam. Şimdi bunu aldığımıza göre arkadaşlar burada Godot Ticaret Merkezi var. Hadi bir de oraya gidelim. İnsanlara bir kutu kastırmayalım değil mi? Devam. Birinci kilimiz adam bot gibi duruyordu orada. Yapacak bir şey yok yani. Seni de bir öldüreyim de. Yolda giderken görevleri yapmış olalım değil mi? Kim kim ateş ediyor? Beni takip eden yok değil mi? Motorumuza binelim hatta.
Şimdi çatışma bitecek ama ben gidince açacağım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Aa geri gel. Helikopter pistine bakmak istiyorum. Herhangi bir insan gözükmüyor. Peki hala Golo'dular. O zaman Golo'ya gitmemiz lazım diyorum. Kelle avcısı gibi peki haritayı kontrol etmem mi olacak devamlı? <laughs> Şuradan kestirmeyle. Şimdi buradan sola dönersek.
Curse you. And this war. They really didn't know what they were up against.
Sal baba be. Olay var burada, bir saniye kardeşim. Pompalı sıkma. Aptal N P C. Öl artık. N P C'den de doşlayamıyorsun. Yani öyle bir sıkıntı. <laughs> Aimbot gibi N P C'ler. Tamam, cephaneyi doldurduk. Burada bir olay var baba. Bakmamız lazım. Bura niye yanıp sönüyor adam yoksa? Var mı adam? Var. Bunun canı kaç? Tek kişi mi? Firefly, Şangal. İzle şimdi. Çek. P P'ye çek. Bu bizim düşman kamptan. Sana o kutuyu aldırmam dostum. Güzel. Hallettik onu. Adamcağızın da kutusunu alalım. Hemen. Tamam. Beleş kutu devam. Arkanıza dikkat edin arkadaşlar. Abluka böyle bir yer. Yapacak bir şey yok. Böyle benim gibi adamlar gelip beleş kutunuza şey yapar, konar. Devam ediyoruz. Bugün de karlıyız. Kaç kutu aldık acaba? Hemen bir bakmak istiyorum. üç kutumuz oldu bedavadan. Keşke sarı kutuyu almasını bekleseydim ama yapacak bir şey de yok yani. Şimdi bu kutuları bir bırakmaya gideyim de. <laughs> Bizi kimsecikler görmeden. on saniye, on bir saniye. Bitecek şimdi. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, tık. Devam.
Oh la la, what's my name? Arkadaşlar Abluka'nın hayaleti gibiyiz ya.
They really didn't know what they were up against. I must admit, one of the best warriors.
Curse and this world.
But you are the most courageous.
Güzel. Bunları bir al baba. N P C'ler yerimizi gösteriyor çünkü. Sen de öyle. Oy. Acaba oyuncu muydu lan o? Şu helikopteri bir çağırıp durum değerlendirmesi yapalım. Başka bir adam da şu an avlıyor insanları. Galiba helikopter pistinde aşağıda. Kardeş öyle taklatamazsın be N P C.
Curse you and this world.
Şimdi alttaki helikopterde de bir sıkıntı var. Bakacağım oraya. Ama önce şunu bir göndermem lazım kasalarıma bir güvenli bir şekilde. otuz saniye var. İnşallah otuz saniye içinde sorun yaşamayız.
Good person, bad person?
Yani takım gelirse problem yaşarım.
Nah. I'm just a soldier.
Çok iyi. on beş saniye hadi. Bir araba sesi geliyor sanki ama. Göreceğiz şimdi. Hadi sal ipi. iki saniye inşallah ölmeden veririz. Tamam, kutuları yolladık arkadaşlar. Şimdi şu Orochimaru Parkı'na bakmaya gidiyorum. Bir de oraya bakalım. Bir de orayı inceleyelim. Ne yapıyor orada kardeşlerimiz? Şuradan dümdüz şekilde devam. İki kasa daha gönderebiliyorum. O iki kasayı da şu adamlardan alalım. Baksana. Ya bu olay burada mı? Olay nerede baba? Olay bir sokak ilerideymiş. Ben biraz erken indim. Ha, kutularım geldi. Ne kadar yerim var? altmış dört yetmiş. Şu an onu alamam. Hiç kusura bakma. Şu şuradan kayarsak.
Gafil avlanmayın arkadaşlar. Ha orada bir çatışma var bak. Kaç kişi? Bir kişi mi? Arap Arap. Ahmet. Sen kimsin? Yere. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Ölümcüle çekeceğiz, bir şansımızı deneyeceğiz. Hadi bakalım. Vururuz muhtemelen. Tamam o gitti. O da gitti. Öl. Öl. Ver kutunu. Güzel sarı kutu. Seni de alalım. Güzel sarı kutu. Lan. Duda. Çek motoru. Yani bu kadar basit arkadaşlar. Benim için kutu kasıyorlarsa ben neden kutu kasayım değil mi? Şimdi güvenli bir şekilde bu bölgeden ayrılmam gerekiyor. altmış saniyem var. altmış saniye içinde lanet olası şeylerimi saklamam lazım. Bak geldi. Kal yerde. Sıkacaktı bana muhtemelen. Benim buradan güvenli şekilde çıkmam lazım arkadaşlar. Gelecekler çünkü biliyorum. Bir tanesi geldi direkt. Yanında diyor tehlikeli oyuncular var. Dikkatli ol. Dikkatli olayım. İnşallah. Lanet saniyemin bitmesi lazım dikkatli olabilmem için. Şuralara bir yerlere pusacağız. yetmiş saniye arkadaşlar. Ne yapalım? Elimiz kolumuz bağlı yani şu an. Başka bir oyuncu daha var insanlar katları. <laughs> Benim dışımda. Pusuyorum şuraya şöyle. Şu çatışmamın gitmesi lazım. Alttaki helikopter pisti çok açık. Oradan vermeyeceğim. Solo versus. Squad ha. Yavaş yavaş çıkalım şuralardan. Normalde depoya attığım kasaları da verebilirim ama arkadaşlar ben lanet olsun pislik bir insan olduğum için insanları öldürüp kasalarını almayı daha çok seviyorum. Yapacak bir şey yok. Güçlensinler. Çok sevdiğim Serkan kardeşimin bir lafı var bu konu hakkında. Diyor ki Serkan kardeşim, karakterini geliştir. <laughs> Oyunda arkadaşlar harbiden öyle, karakterinizi geliştirin. Yapacak bir şey yok. Ha ben ölmüyor muyum? Tabii ki ben de ölüyorum ama öldüğüm kısımları size video olarak göstermiyorum. Niye göstereyim ki, salak mıyım?
Şuradan geçmem yok, buradan geçemeyiz. Oradan geçersem o amblem yanıp söner. Sonra sıkıntılar, sıkıntılar, bir şeyler. Şu doğma bölgesi galiba değil mi? Bakayım. Bin şeye, motora. Şuraya hızlıca geçelim. Burada bir takım sorunlar yaşamadan doğma bölgesinden geçtim. Helikopter pistine giriş yapıyorum. Hadi bismillah. Bir dur güzelim, bir dur güzelim. Dur bir çağırayım helikopteri de ilgileneceğim sizle. Vakit geçmesin. Hadi seri. Öl bir. Sen de öl.
You have to admit, you're not the best warrior I've met, but you are the most courageous.
Tamam. Işık bir dakikası var, gelecek. Şimdi buraya gelen gelen var mı? Yok. Başka bölge yapan da yok. Aa, buraya birisi geliyor şu an. P K bir adam geliyor. P K adam geldi. Tamam, öldürdük onu. P K adam G G. P K adam hazır ölmüşken hemen gidip verelim. Hogwarts sana bir şey yapmayacağım kanki. Ver kutularını seri. Tamam. Verdik kutuları. Şimdi o bir daha gelecek o ibne. Onu bir daha keserim de geldiğinde. Az önce herkesi kesen adam var diyor. Onu indirdik arkadaşlar. Taktiksel olarak. Zevkliydi. Ha, geldi mi yine? Onu bir daha bir basalım ya şurada. Yat yerde kal. Hayırdır lan? Şunu da bir takıma alalım. Seni az önce öldürdüm mü lan ben seni?
Adam bak yanımdan ayrılmıyor. <laughs> Az önce öldürdüm onu ben. Ama olsun. Şimdi o adamı bir daha hoplatıyoruz arkadaşlar. Nerede o adam? Hoplattı mı? Evet, bizim bu adam hoplattı onu. Tüh, ben yetişemedim. Bir can basalım, bir kendimize gelelim. Şuradan da yemeğimizi bir yiyelim.
I must admit, you're not the best warrior, but you are the most courageous.
Bunları da bir temizleyelim şöyle güzel güzel.
Curse you and this world.
Nerede baba? Daha gelen giden yok herhalde değil mi? O adam bence gelmez bir daha. Neyse çok önemli değil. Şurayı bir halledelim de. Bu adamlar az önce <laughs> kesmişti birer olsa.
Good person, bad person. Yeah. I'm just a soldier. Curse in this world. I must admit, you're not the best warrior I've met, but you are the most courageous.
O artık kardeşim. Şurayı bir temizleyelim biz.
Good person, bad person. I'm just a soldier. I must admit, you're not the best warrior I've met, but you are the most courageous.
Diğer adam nerede? Gelmedi değil mi hala? Kaleyi aldık. Şu adamı bir koruyacağım ben ya. Ölmüş. Böyle de bug var. N P C'ler şey olarak gözüküyor. Ölmemiş gibi. Aa geldi. Nereye kaçtı lan? Öldü mü lan?
Aldım canını. Hayırdır lan? Evet arkadaşlar. Bugünlük de o zaman böyle bir video olsun. Güzel ezdik. Şu kardeşimiz ölmeye doyamadı. Bakalım bunun gücü gözüküyor mu? Yani on yedi bin üç yüz. Benden bir dört yüz falan güçlü, full sarı ama yatır batır yaptık ona, yapacak bir şey yok. Yani ben çıkıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Bye bye.